is annoyed. O sinirli. Çünkü bakın because çocukları yaramaz. Hani bakın yaramaz. Kim yaramaz? Çocukları. Kim çocuklara kaç bakın? Onun çocukları. Yani his children onun çocuklarına bakın. Tekin mi çoğul mu? Çoğul. O zaman bir tane are. Çünkü ne söz konusu burada? Fiilsizlik ve geniş zaman söz konusu. Ve arkadaşlar emin zara götürüyor. Bak ne yapıyorum? Tool R diyorum. His children are bakın. Yaramaz arkadaşlar. Bakın yapıyorum buraya Naughty. No okay. Onun çocukları bakın. Yaramaz. His children are naughty. No bakın. Burada bilmem gereken şey arkadaşlar bakın. Sinirli bölümün beni yaratıyor. Bakın enoidmuş. Demek ki Ed'i alan sıfatlar arkadaşlar bakın bir örnek imiş. Arkadaşlar bakın kesinlikle şunu da karıştırmayın. İngilizce her her, her sıfatla karşı bakın demek zorunda değil. Muhakkak ed veya ing almak zorunda değil. Arkadaşlar. Bakın ne yaptık burada? Naughty bölümü bir adjective arkadaşlar. Yine bakın.